İlgili e, cinayetiyle ilgili yaşanan.
Tamam. Şimdi şurası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de size kötü bir haberim var. Mustafa Erdem, Fatma Erdem'i maalesef silahla vurdu arkadaşlar ve Fatma Erdem hayatını kaybetti. Biliyorsunuz Mustafa Erdem sürekli ben yapmadım, kızımı ben öldürmedim diyordu. Fakat Fatma Erdem sürekli Mustafa'yı suçluyor. Hatta kızına taciz ettiği iddialarını söylüyordu. Fakat bu iddialar Mustafa Erdem'in çok ağrına gidecek ki o da Fatma Erdem'i öldürme taraftarıydı ve bütün planlarını yaptı ve daha sonra da Fatma Erdem'i herkesin önünde vurarak maalesef öldürdü arkadaşlar. Biliyorsunuz Şükür Türkan on yıldır ortada yok ve bu kız nerede? Fatma sürekli Mustafa'yı suçluyor fakat kendisi de kesin bir şeyleri biliyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.